Merhabalar. Bugün size klasör ve dosya kavramından bahsedeceğim. Windows kendi dosyalarını ve bilgisayarda kurduğumuz programların dosyalarını belirli bir düzende saklamak zorunda. Yani kolay ulaşımını sağlayabilmek için, kullanıcının kolay ulaşımını sağlayabilmek için bir düzen gerekiyor ve bu düzende Windows klasörleri çok ciddi bir şekilde klasörler kullanıyor. Bakın şöyle bilgisayarımı tıklayıp açtığımda bak her tarafta bunlar Windows'un kendi oluşturduğu klasörler ve her şey klasör mantığıyla masa üstünde şu gördüğünüz masaüstü bile aslında bir Windows işletim sisteminin içerisinde bir klasör. Örneğin şu C dizini açtığımda burada kullanıcılar, programlar, Windows, bakın Windows'u açıyorum. Windows'un altında birçok alt klasör görüyorsunuz. Bu klasörler, kısacası fazla uzatmayayım. Bu klasörler Windows'un kendi oluşturduğu klasörler. Ne için oluşturuyor bu? Bazı dosyaları düzenli bir şekilde, yani bazı değil bütün dosyaları düzenli bir şekilde tutabilmek için bu klasörleri oluşturuyor Windows. Ve biz kullanıcılar da kendi dosyalarımızı düzenli bir şekilde bilgisayarımıza tutabilmek için biz de klasörler oluşturarak dosyalarımızı düzenli bir şekilde tutuyoruz. Bakın burada ben örnek olarak klasörleri ayırdım sol tarafta. Dosyalarım da ortada duruyor. Ben bunlar normalde bu kadar yoğun masaüstü kullanmıyorum ama bu ders için bu şekilde bir ayarlama yaptım. Klasörler boş bir alanda sağ tıklayarak yeni sekmesine bastığımızda bakın açılan menüden sağ taraftan klasör seçeneğini farenin sol tuşuyla bir kez tıklayarak şu şekilde oluşturuyoruz ve klasör oluşturulduktan sonra hemen altında yeni klasör yazısını görüyorsunuz. Windows yeni klasör olarak adlandırıyor her oluşturulan yeni klasörü. Siz bu yeni klasör yazısını hiç silmeden de üzerinde mavi bant çekili gibi gözüküyor. Siz direkt yazarsanız buraya mesela bir klasör ismi yazalım. Dosya uzantıları diye bir klasörümüz olsun. Şöyle. Bıraktığım zaman, sol tıkladığım zaman bakın klasörüm oluştu. Dosya uzantıları adında bir klasör. Bu klasörü açtığım zaman içerisinin boş olduğunu görüyorsunuz. Bunun içinde de aynı yöntemle alt klasörler bu şekilde oluşturabiliyorum. Buna da deneme diyelim. Hemen yanına bir tane daha oluşturabiliyorum bu şekilde. Ya böyle klasör sağ tık yeni klasör şeklinde oluşturulabiliyor. Onun içine de oluşturabiliyorsunuz. Yani yüzlerce, binlerce alt klasör oluşturabilirsiniz. Bu klasörlerin Bir diskte bir boyut kaplamazlar. Kendi başlarına, yani içinde dosya olmadan klasörler bir yer kaplamaz. Ancak klasörler yer imi mantığı gibi düşünün. Yani böyle işaret gibi Windows onları kullanıyor. Bakın sağ tıklayıp üzerine özellikler dediğimde bu oluşturduğum 4-5 klasörün hiçbir şekilde yer kaplamadığını buradan görüyorsunuz. Ancak içerisine dosyaları atarsam bu klasör artık diskte bir yer kapladığını göreceksiniz. Klasörler bu şekilde oluşturuluyor. Klasörlerin simgeleri de bakın şöyle sağ tuş özellikler, özelleştirme menüsünden simge değiştir diyerek istediğiniz herhangi bir önemli bir klasörünüzü belirtebilirsiniz buradaki simgelerden seçip. Klasör bu şekilde. Yani klasörün amacı dosyalarımızı düzenli bir şekilde tutmak. Şöyle de diyebiliriz. Dolabımızın rafları gibi de düşünebiliriz klasörleri. Peki dosyalar. Dosyalar içerisinde farklı farklı türde bilgiler içeren birimlerdir. Örneğin buraya benim burada gösterdiğim dosyaları tanıtayım. Burada bir tane MP3 dosyam var. İçerisinde öğretmen şarkısı var. Hemen yanında bir tane bağlama kurs videom vardı. MP4 bunun uzantısı. Bir tane burada PDF dosyası, TXT dosyası, bir tane Word dosyası, DocX yazıyor. Bunlar var. Bu dosyalardan gördüğünüz kadarıyla dosyanın adı ve arasında bakın dosya adından sonra bir nokta ve dosyanın uzantısını görüyorsunuz. Uzantısı MP3 bunun, mesela bu TXT. İsmi uzun da olan dosyalarda gözükmüyor dosya uzantısı ama şöyle tıkladığınızda altında görürsünüz dosya uzantısını. Dosya adı ve dosya uzantısı şeklinde oluyor dosyamızın ismi. Ben şuraya bunları mesela örnek olarak şöyle yazdım. Dosya adı nokta dosya uzantısı gibi. Mesela manzara JPEG, belge docx gibi. Bakın buradaki karakterler dosya ve klasör isimlerinde kullanılmazlar. Çünkü bunlar kod içerdiği için, yani bunları bilgisayar kod olarak okuduğu için hem güvenlik amaçlı bunların kullanılmasına izin vermiyor Windows dosya ve klasörleri oluştururken. Bu dosyanın uzantıları ne işe yarıyor? Dosyanın uzantıları aslında bizim dosyayla ilgili, dosyanın içeriğiyle ilgili bir bilgi önden hani bilgi tahmin etmemize sebep oluyor. Ancak asıl bu dosya uzantıları Windows ve işletim sistemleri için gerekli. Örneğin şuradaki öğretmen şarkısının uzantısını sileyim. Bakın böyle daha net görürüz. Uzantıyı sildiğimde bunun simgesinin de silindiğini görüyorsunuz ve üzerine çift tıkladığımda bunu Windows'un açamadığını ve bizden yardım istediğini, hangi programla bunu açmam gerekiyor diye bakın bize soruyor. Bunun sebebi Windows dosyaları uzantısından tanır.
Peki uzantısı olan ama Windows'un açamadığı dosya var mıdır? Vardır. Çünkü o uzantılı dosyayı açacak programı yoksa Windows gene aynı pencereyi açar bize az önce açtığı pencereyi. Yani dosyaların uzantısı Windows hangi programda o dosyayı açayım diye karar verme amacı aşamasında bu dosya uzantıları Windows'a gerekiyor. Bu tür yani mesela diyelim ki MP3 dosyasını açacak bir programı Windows'un olmasaydı gene aynı ekranı bizim karşımıza çıkartacaktı. Evet, dosyalara tekrar dönelim. Dosya dediğimiz birimler içerisinde dijital veri içeren, bu metin olabilir, resim olabilir, müzik olabilir, video olabilir, herhangi bir kod parçaları olabilir. Veri içeren birimler. Bunları da biz bilgisayarımızda depolayabilmek için klasörleri kullanıyoruz. Evet, dosyaların adı ve uzantısı olmak zorunda. Dosyaların uzantısı o dosyanın hangi programda açacağını Windows veya işletim sistemi karar vermesi aşamasında gerekli. Biz çok sık kullanılan dosya uzantılarını ben not almıştım. Onları göstereceğim şimdi. Açıyorum. Ekranda olsun en azından şu şekilde. Evet. En sık kullanılan dosya uzantıları resim dosyalarında JPEG, BMP, PNG, GIF, Word dosyası, yani bu Word, Excel, PowerPoint, Microsoft Office paketinin içerisinde olan Excel, Word ve PowerPoint'e ait dosya uzantıları da DOC, XLS, PPTX veya PPT şeklinde. 2007'den önce şu sonundaki X yoktu. 2007 Office 2007 sürümüyle birlikte sonuna X geldi. Bakın RAR ve ZIP dosyaları var. Onlar da sıkıştırılmış dosyaların uzantıları. PDF, e-kitap veya broşür vesaire o tarz Acrobat Reader programıyla hazırlanan Acrobat Reader programıyla hazırlanan broşürlerde falan oluyor PDF dosyaları. Müzik dosyaları MP3, WAV ve çeşitleri de var. Video da aynı şekilde ama ben en sık kullanılan MP4 ve AVI'yi yazdım buraya. Not defteri bakın TXT. Kendi kendine çalışabilen programlar var. Kendi kendine çalışabilen dosyalar var diyelim. Bu dosyaların uzantıları da exe. Yani hiçbir programa ihtiyaç duymadan tıkladığınız zaman çalışabilen dosyaların adı, uzantısı da exe. Evet, dosyalarla ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Klasörlerle ilgili tekrar bakın. Şuraya bir tane okul klasörü oluşturmuştum sizlere örnek teşkil etsin diye. Okul klasörünü açınca bakın ders notları, ödevler, testler gibi 3 tane alt klasör var. Ve ders notları klasörümü açtığımda bakın gene bütün dersler var burada, bir sürü klasör, yani birçok klasör var. Bu örneğin bilişim dersini açıyorum. Bakın dosya uzantıları adlı bir JPEG dosyası var burada. Az önce size açtığım dosya.
Evet, klasörlerinizi bu şekilde oluşturabilirsiniz. Dosyalarını da içine atabilirsiniz oluşturduğunuz klasörlerin. Bir klasörün özelliğine bakmak için, hani ne kadar yer kapladığına bakmak için üzerinde sağ tuşa basıp özellikler dediğinizde bu klasörün ne kadar yer kapladığıyla ilgili buradan bilgi alabiliyorsunuz. Diğer menülere girmeyeceğim. Video çok uzayacak. Şimdilik bu dersi burada bitiriyorum. Görüşmek üzere.